Herkese merhaba. Yapı F X tarafından hazırlanmış olan güne başlarken yayınına hepiniz hoş geldiniz. Tüm yatırımcılarımıza ve takipçilerimize bol kazançlı bir gün diliyoruz. Haftanın son işlem gününde e, bugün özellikle tarım dışı istihdam verisini konuşuyor olacağız. Ve tabii ki e, dün açıklanan faiz kararları ve e, merkez bankalarının görüşlerini e, sizlere anlatıyor olacağız. E, genel hatlarıyla neler olup bitiyor? E, buradaki gelişmeler ne yönde ilerliyor? Bunlara değinmeye çalışacağız. Şimdi e, bildiğiniz üzere Avrupa Merkez Bankası dün faiz kararında bir değişikliğe gitmedi ve yüzde beş nokta bir çevresindeki e, enflasyon görünümünün yüzde ikiye doğru çekildiğini görene kadar da e, burada ciddi bir hamle yapılmayacağını, e, gerektiği takdirde e, önlemler alınacağını e, belirtti. Şimdi genel hatlarıyla baktığınızda e, Euro'nun değer kazanımının sebebi Temmuz ayında faiz artışı gerçekleştirebilir düşüncesiydi. Şimdi şu bir önceki tepemizde Euro dolar paritesinde şu tepede satış fırsatı sunmuştuk. Hatırlarsanız buradaki söylemimiz de şuydu. bir on beş on beşe stop loss koyabilirsiniz. Satış fırsatını deneyebilirsiniz. Buradaki temel e, konumuz Amerika'nın faiz arttıracak olması, Avrupa'nın arttırmayacak olması iki bin yirmi iki yılında diye vurgulamıştık. Şimdi bulunduğumuz bölgede tekrar aynı seviyelere geldik. Gördüğünüz gibi burada bu kez Avrupa'nın da faiz arttırabileceği bir senaryonun içerisindeyiz. Pozisyonlara bu dahil olmuş durumda. Şimdi bir önceki senaryoda satış fırsatını sunmuş, çok da ciddi bir kazanç elde edilecek e, düşüş gözlemlemiştik. Yani yaklaşık olarak üç bin beş yüz dolar civarında bir lotta kazanç elde etmiş olmalısınız. Şimdi e, şuradaki gördüğünüz görüntüde ise satış fırsatını anlatmak e, şu anda hatalı olur ya da yükseliş fırsatını anlatmak da aslında hatalı olur. Her iki yönde de çünkü hareket gerçekleşebilir. Bu e, aslında şahsi görüşe bağlı olarak ya da bakış açısına bağlı olarak değişim gösterecek. Şimdi burada iki farklı bakış açısı var. Bunları değerlendirecek olursak birincisi Avrupa Merkez Bankası'nın enflasyonunun düşük seyrediyor olması Amerika'ya kıyasla ve buna yönelik daha sakin hamle yapacak olması. Bu e, görüntünün iki tane kutbu var. Bir, faiz arttırmıyor olması Amerikan doları lehine fiyatlamayı getiriyor. İki, enflasyonun düşük seyrediyor olması euro lehine fiyatlamayı getiriyor. Şimdi bu noktada e, atılan adımların vereceği sonuçlar çok önemli olacak. Lütfen bunu göz ardı etmeyelim. Avrupa Merkez Bankası'nın da Fed'in de atacağı adımların sonuçları önemli olacak. Eğer sonuç alamayan bir taraf var ise o zaman e, çok doğal bir şekilde e, o ülkenin, o bölgenin para birimi kayıp yaşayacak. Bu yönde de tabii ki net bir tutum olması, yani buradan artık yükseliş devam eder ya da işte buradan artık dönüş başlar şeklinde bir yorumda bulunmak e, oldukça riskli diyebiliriz. Peki bugün açıklanacak olan e, tarım dışı istihdam verisi nasıl bir yön izleyebilir? Euro dolar tarafında tarım dışı istihdama alakalı olarak çok ciddi bir beklentiye girmemek lazım ama ons altın tarafında e, temel konumuz bu. Bugünün hafta kapanışı öncesindeki temel konusu tarım dışı istihdam verisi. Bakın, gelen açıklamalar, özel sektörden e, açıklanan verinin ardından gelen açıklamalar tarım dışı istihdamda sıra dışı bir sonucun olacağı yönündeydi. Bu ne demek? Bu şu demek oluyor. Tarım dışı istihdam özel sektörden gelen eksi üç yüz binlik veriye göre uyum sağlayabilir, veriye uyum sağlayabilir ve ciddi düşük bir sonuç elde edilebilir. Yani yüz elli binlik sonuç aslında sıra dışı değil. yüz elli binin altındaki sonuçlar işte seksen bin, otuz bin gibi ya da eksi e, göreceğimiz bir sonuç sıra dışı olur. Bu da ons altını bin sekiz yüz on dört, bin sekiz yüz otuz iki gibi kademelere doğru tırmandıracaktır. Bunu lütfen göz ardı etmeyelim. Ve ikinci senaryomuzda ise ons altının bin yedi yüz seksen sekize düşüş ihtimalinin olduğunu vurgulayalım. Bakın, eğer tarım dışı istihdam verisi söylendiği gibi sıra dışı bir sonuç getirmez ise, yani yüz seksen beş binin üzerinde sonuçlar elde eder isek, işte işsizlik oranı üç nokta dokuzun üstüne çıkış göstermez ise, yani stabilizasyon sağlandı, güçlü duruş sergilendi şeklinde bir yorumda bulunabiliyor isek, o zaman biz bin yedi yüz seksen sekize düşüş gösterebiliriz. Hemen hemen yirmi dolarlık bir düşüşle karşılaşabiliriz ons altın tarafında. Şimdi bu iki senaryonun getirmiş olduğu bazı, e, detaylar var. E, buradaki detayları da, detaylardan bir tanesi şu. Tarım dışı istihdam verisi ortalama saatlik kazançlar verisine kıyasla çok daha kuvvetli konumda şu anda. E, bunun sebebi nedir? E, bildiğiniz üzere geçtiğimiz, e, iki bin yirmi yılında ve iki bin yirmi bir yılındaki hareketlerin, e, enflasyon görünümünün, iş gücü piyasalarının, e, ekonomik büyümeye ilişkin, e, yapılan açıklamaların, bu görüntülerin, e, kesinlikle ve kesinlikle tedbirli bir yaklaşımla izlenmiş olması ve enflasyonun zaten ortalama saatlik kazançlara bağlı şekilde ilerlemiyor olması durumuydu. E, bu sebeple dikkatli bir şekilde biz tarım dışı istihdamı kısa vadede fiyatladık, işsizlik oranını orta vadede fiyatladık şeklinde yorumlamıştık. Bu yönde de kalmaya devam ediyor olacağız. Yani bugün veri açıklandığında önce tarım dışı istihdamı, daha sonra ise gelecek hafta içerisinde işsizlik oranı görünümünü fiyatlıyor olabiliriz. Bu açıdan da tarım dışı istihdamın değişikliği, yapılan, yapılacak olan açıklamanın görüntüsü çok çok önemli. Ons altın tarafında hangi yöne kırılma olacağını gösterecek. Eğer aşağı yönlü bir kırılma görür isek riski unutmayın lütfen. Bakın, hareketli ortalamalar birbirlerine çok yakınlar ve aşağı yönlü bir hareket görür isek, bir kırılma yaşanır ise bu kırılmada kesinlikle ve kesinlikle, e, teknik anlamda da destek gelebilir ve çok daha sert bir düşüşle karşılaşabiliriz. Bunu defalarca yaşadık. Yükseliş anında şurada gördüğünüz gibi yaşadık. Düşüş anında şurada gördüğünüz gibi yaşadık. Bu sebeplerle tedbirli bir yaklaşım sergilemeniz gerekir. Tabii bazı e, analistler tarafından e, trendin alınış şekli değişiklik gösteriyor olsa da size birkaç farklı e, şekilde bunu göstermeye çalışalım. Bakın, birincisi taban belirleyen analistlerin e, bazıları bu bölgeyi taban olarak görmüş durumda. Yani e, biz eğer düşüş göstersek dahi bin yedi yüz altmış üç civarlarından toparlanabiliriz şeklinde bir görüşleri var. E, bazıları tarafından daha kısa vadeli görünüm hedefleniyor. Şuradaki görünüm hedefleniyor. E, bunun da sebebi özellikle e, faiz konusunun devreye girdiği dönemden itibaren alınmış olması. Burada da eğer bir gövde belirleyeceksek, gövdeler üzerinden yola çıkacaksak şu anda görmüş olduğunuz gibi bu görüntünün içerisinde daha kısa vadeli faiz görünümünden kaynaklı görüntünün başladığından bu yana e, elde edilen görüntüde ise e, düşüşlerin bin yedi yüz doksan beş ile sınırlı kalacağını söylememiz mümkün oluyor. Ancak e, tekrar söyleyelim, bu görüntüler e, taban fiyat belirlenirken e, oluşturulan bu görüntüler e, tam anlamıyla ons altının e, genel görünümünü yansıtmıyor. Sadece teknik anlamda bir e, elimize done vermiş oluyor. Bunu lütfen e, göz önünde bulunduralım. Şimdi Bitcoin tarafına geçiş yapacak olursak buradaki görüntümüzde Rusya'nın önemli bir e, haberi var. Maliye Bakanı, Rusya'daki Maliye Bakanı çıktı. Dedi ki bu kısıtlamalar, engeller, yasaklar bunlar kripto paralar için sağlıklı değil. Rusya'da dönen, kripto para sektöründe dönen para çok büyük ve biz bunu engellemek yerine, kısıtlamak yerine düzenlemeliyiz, regüle etmeliyiz dedi. Şimdi bu neden Bitcoin'in yükselişi, yükselişe sürükledi? Çünkü bir kısıtlama ihtimalinden kurtulma durumu söz konusu. E bu durumda bizim de otuz sekiz bin dolara aşıp kırk bin dolara yükseliş gösterme ihtimalimiz doğuyor. Daha sonrasında kırk iki bin dolara genişleyebilmemiz için Hindistan'dan gelen açıklamaların etkisinin dindiğini görüyoruz. Yavaş yavaş diğer ülkelerden de e, çok ciddi hazim, hacim azalışları olmadan ilerlendiğini görebilmemiz bize fayda sağlayacaktır. Kripto paraların yükselişinde bize fayda sağlayacaktır. Bunu belirtmiş olalım ve yükseliş esnasında dikkatlice incelemenizi önerelim. Bakın e, şu konuda e, göz ardı etmememiz gereken detaylardan bir tanesi e, regüle edilmesi konusu tamamıyla pozitif bir gelişme değil. Bunu yanlış anlamayalım lütfen. E, çünkü kripto paraların regüle edilmesi de bir miktar negatiflik getirir ama yasaktan kurtulup da regüle edilmesine doğru gidiliyorsa o zaman tabii ki pozitif bir sonuç doğuruyor. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi. Şimdi buradan petrol tarafına geçiş sağlayalım. Petrol tarafında söylemimiz e, hatırlayacaksınız. dört yüz bin varillik görüntü korunur ise talep yükseliş gösterdiği bu dönemde Petrol fiyatları doksan doları aşabilir şeklinde yorumlamıştık. Bakın ee, bu ana senaryoydu ve gerçekleşti. Sizlere sadece uzun vadede e, koruyabilmeniz, düşünebilmeniz ve araştırabilmeniz adına e, bir konudan daha bahsetmek istiyorum. Bu e, Royal Dutch Shell olarak bildiğimiz, bizim o e, Türkiye'de de dahil olmak üzere dünyanın her yerinde gördüğümüz Shell firmasının e, almış olduğu kararla birlikte aslında görüyoruz ki yani bu hisse e, paylarının dağıtılması sürecinde, kardan pay dağıtılması sürecindeki yeni hamleleriyle birlikte fiyat yükselişlerinden çok çok memnunlar. Bakın bu memnuniyetin sonu daha önce Exxon'un da, daha önce Total'in de içlerinde bulunduğu, e, sürekli halde o bahsedilen hani Rothschild ailesi, Rockefeller ailesi böyle yaptı, dünya savaşı çıkardılar gibi çeşitli teoriler var ya. Bu teorilerin aslında iç detaylarına baktığınızda Shell gibi şirketlerin çok büyük önem arz ettiğini göreceksiniz. E, tabii ki doğrudur ya da yanlıştır. Bu ailelerin e, parmağı vardır ya da yoktur, bunu tartışmıyorum. Ama bu şirketlerin payı çok büyük. Bakın e, rastgele olabilecek bir şey değildi. Petrol fiyatları düşerken Orta Doğu'da bir anda e, saldırının gerçekleşmesi. Rastgele gerçekleşecek bir şey değildi e, drone saldırıları. Ve hiçbiri bu iki bin yirmi yılındaki düşüşten sonra yapılan yükselişte her geri çekilmede sağlanan e, gerilimler tesadüf eseri olmadı. Ve Shell eğer fiyatların yükselişinden memnun ise, yükselmeye devam etmesini istiyor ise emin olun petrol üreticisi ülkelerin başına bir şeyler gelir. Bu fiyatların yükselişi için başına bir şeyler gelir. Yani işte Yemen'den bir anda dronlar kalkar. İran drone göndermiştir Suudi Arabistan'a. Ya da işte Yemen bir e, füze denemesi yapar. İlginç bir şekilde Birleşik Arap Emirlikleri'ne füze atmaya kalkar. Havada patlatılır. Petrol yine yükselir. Düşüş ne, ne hikmetse düşüş anında olur bunlar. Hiç yükseliş anında ekstra bir yükselişe sebebiyet verecek olduğunu bu gibi krizlerin görmezsiniz. Düşüş anında olur. E, ondan sonra işte yani bunun gibi söylediğim e, sebebi belirsiz yangınların çıkması gibi, e, bir anda alakasız bir şekilde e, Cushing, Oklahoma boru hattında bir e, tedarik probleminin yaşanması gibi, işte bunun gibi şeyler yaşayabilirsiniz. Ya da bu petrolleri taşıyan tır devriliverir nasıl oluyorsa.
İşte yani bunun gibi şeyler yaşanabiliyor ya da o gemide yangın çıkabiliyor, e, stoklayan gemide yangın çıkabiliyor gibi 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 bunları çok fazla e, çeşitlendirebiliriz. Ama bunların yaşanacağı, sık sık yaşanacağı döneme doğru ilerliyor olabiliriz. Aklınızda bulunsun, kenarda tutabilirsiniz. E, bu konuda tedbirli yaklaşmanızda fayda var diyeyim. E, ve petrol fiyatlarındaki yükselişlerde de doksan bir yirminin aşılmasıyla beraber doksan iki seksenin hedefleneceğini de hatırlatmış olayım. Bütün konu başlıklarına değindik. Mümkün olduğunca yardımcı olmaya çalıştık. Sizlere günün geri kalanında bol kazançlı, huzurlu, mutlu bir gün diliyorum. Pazartesi sabahı tekrar görüşmek üzere.